Arkadaşlar merhaba. Bir direksiyon sınavında sınav nerede başlanır, içinde neler yapılır, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bunu da sınava girecek olan arkadaşlara paylaşıyorum. Her kursun bir başlama noktası vardır. Yani her kursun sınav için araçlarını start aldıkları bir yer vardır. Biz Aslan Sürücü Kursu olarak bizim start aldığımız yer, bunu Batman için söylüyorum yani, Güneş Market'in önünde olmakta. Şimdi ufak bir parkur sürüşü yaparak size parkurun tamamını ve aşamalarıyla ilgili hem sohbet edelim hem göstermiş olalım. Sınav tam olarak burada başlar. Sınav öncesi araç tanıtımı yapılır. Yani komisyondaki hocalar size e, önce aracın lastiklerini kontrol etmenizi ister. Bunu da ayağınızla hafif lastiklere vurarak kontrol edebilirsiniz dört lastiği. Daha sonra aracın ön motor kaputunu açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra gerek hoca bildiklerinizi sayın ya da e, o sorar, işte şu aksam nedir, bunun ismi nedir diye size soru yöneltir. Siz de motor kaputunun altındaki parçaların isimlerini hocamıza paylaşırsınız. Bu işlem tamamlandıktan sonra bagaj bölümüne geçiyorsunuz. Bagaj açılır ve oradaki ekipmanlar sorulur. İşte ilk yardım çantasının hangisinin ne olduğunu vesaire bunlar sorulur. İçinde hangi ekipmanların bulunduğunu, bunların ne işe yaradığı falan bu tarz sorular sorulur. Peki bagajda ne gibi şeyler var? İşte yangın söndürme tüpümüz var. Zaten ismiyle ismi üzerinde ne işe yaradığı da belli. Bununla beraber işte reflektörler var. Neyse bununla ilgili zaten kanalda video bulunuyor. Oradan izlersiniz. Bagaj bölümü de bittikten sonra işte koltuk kısmına geçiyorsunuz. Yani şoför mahalline. Şoför mahalline geçtiğinizde dikizlerinizi, aynalarınızı ayarlamanız gerekiyor kendinize göre. Daha sonra koltuk ayarı, direksiyon ayarı. Bütün bu ayarlamalar yapıldıktan sonra emniyet kemerinizi bağlayıp sinyallerle çıkışınızı yapabilirsiniz. Burası gördüğünüz bu alan paralel parkın alanı olmakta. Şu çöp konteynerine kadar olan kısım hatchbacklere, geriye kalan diğer kısım da sedanlara ait. Biz hatchback bir araç olduğumuz için bizim için geçerli olan park alanı burası. Buraya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey, şöyle sağ dikiz aynadan göstereyim. Şerit çizgisine yakınlığınız bu şekilde olmalı. Yakınlığımızı bu şekilde ayarladıktan sonra araçta dörtlü yakılır. Bu bizim park yapacağımızı diğer araçların anlaması için yaktığımız bir uyarı. Dörtlü yakıldıktan sonra şuradaki butonla aynaların ayarı yapılır. Gördüğünüz gibi L verdiğinizde, şu düğme, üstteki düğmeyi L verdiğinizde sol aynaya elektrik gider. Aşağı, yukarı, sola, sağa şeklinde onu yönlendirirsiniz. Şöyle göstermem gerekiyorsa şuradan ben aşağı basıyorum ve sağ aynam aşağı iniyor. Ne zamana kadar? Ta ki arka tekeri görene kadar. Arka tekeri net bir şekilde görüyorsak bu bizim için yeterli. Daha sonra bunu R veriyoruz. R verince tekrar aşağı basıyorum ve sağ aynam aşağı iniyor. Nereye kadar? Ta ki arka tekerleği görene kadar. Bunu da ayarladıktan sonra yapmam gereken şey dubamızı ayarlamak. Bunları zaten eğitimde nasıl görmeniz gerektiğini daha detaylı bir şekilde anlatıyoruz bireysel olarak. Vitesi geriye aldım. Geri geri geliyorum. Dubamı ayarladıktan sonra aracımı durdurdum. Ve direksiyonumuzu sağa tam olarak çeviriyoruz. Daha sonra sol aynaya bakarak gerisin geri aracımızı gelmesini sağlıyoruz. Araç beyaz çizgiyi, tekerleğimiz beyaz çizgiyi yüzde yirmi kadar ısırması yeterli. Yani tamamen basmayacak, bir kısmına bassın yeter, temas etsin yeter. Bunu da yaptıktan sonra aracımız yerinde sabit. Bu kez direksiyonumuzu sola tamamen çeviriyoruz. Direksiyon yerinde sabit kalacak şekilde şu anda artık gözümüzü sol aynadan ayırıyoruz. Sağ aynaya bakmaya başlayıp gerisin geri tekrar gel- geliyoruz. Parklarda hiçbir şekilde acele etmeyin.
Park işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Şu anda tekerleğimiz sarı çizgiye temas etmiş bulunmakta. Bu da bizim için geçerli bir parktır. Direksiyonla oynamıyoruz çünkü araç nasıl parka girerse yine o istikamette çıkar. O yüzden direksiyonumuz bu şekilde kalabilir. Diyelim ki sağ arka tekerleğiniz geri geldiğinde eğer ki kaldırıma değecek olursa değmeden hemen önce durdurun. Direksiyonunuzu sağa tam çevirip aracınızı bir miktar öne, sonra toparlayıp bir miktar geriye, yani parkın içinde ileri geri hakkınız var. İşlem bittikten sonra parka girmeden önce ne yaptıysanız bunları düzeltip bu şekilde yola çıkıyorsunuz. Yani şu an dörtlüğümüz açık ise dörtlüğümüzü kapatıyoruz. Daha sonra sola sinyalimizi açıyoruz. Aracıyı kontrol edebilmek için aynalarımızı eski konumuna getiriyoruz. Yani aracın arkasını gösterebilecek şekilde yeterli. Evet. Sol aynamızı da bu şekilde ayarladıktan sonra bu işlem tamamdır. Çıkarken vitesimizi tekrar bire ayarlayıp sola da sinyalimizi açtık. Araç dubadan iyice kurtulmadan araç dubadan iyice kurtulmadan direksiyonumuzu toplamıyorsunuz. İyice kurtulacak. Yani şuradan tamponu iyice kurtarmanız lazım. Tampon kurtulduktan sonra hem araç hareket edecek hem de direksiyonu toplayacaksınız aynı anda. Bunun için hızlı bir şekilde davranmanıza gerek yok. Aracın hızına göre direksiyonu çevirme hızınızı ayarlıyorsunuz. Direksiyonumuzu topluyoruz ve duruyoruz. Bu kadar basit. Bu bizim bir paralel park örneğinin içeriden nasıl yapıldığına dair video. Az önce anlatmadığım şeylerden bir tanesi, aracımızı geri geri geldiğimizde neye göre konumlandırıyoruz? Onu göstermemiz gerekiyor. Arka camda bir adet güvenlik yazısı var. Yani şuradaki gibi arka camda şunun gibi bir yazımız var. Biz buna Hyundai'nin güvenlik yazısı diyoruz. Gördüğünüz gibi arka camda da güvenlik yazısı var. Ve solda kalan dubayı güvenlik yazısında görmemiz yeterli olacaktır. Önce sağdaki duba görünür. Sonra soldaki duba. Şu anda ben biraz geçtim. Biraz ön almam gerekiyor. Evet, biraz öne alıyorum. İkisi birbirine paralel oluyor. Yani iç içe gördükten sonra aracımızı durduruyoruz.
Yani şu şekilde olacak arkadaşlar. Net olarak böyle. İç içe olması lazım. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra direksiyonu sağa tam kırdık ve parka doğru yavaş yavaş girişimizi yapıyoruz. Yine söylüyorum, aynaların aşağı bakması lazım ki beyaz çizgiyi ısırdığınıza emin olun. Şimdi ben çizgiyi bilerek biraz fazla kaçıracağım. Yani fazla basacağım ki aracımız kaldırıma çıkacak gibi olsun. Böyle bir durumda ne gibi bir müdahale hakkımız var onu gösterebilmek için. Ben fazladan basıyorum. Fazladan kaçırdım. Direksiyonumuzu da sola tam kırdık. Ve geri geliyorum. Tekerleğimiz kaldırıma değecek gibi olduğunda şuradan da görebilirsiniz. Hemen değmeden önce duruyoruz. Ve direksiyonumuz sola tam dönük ya. Bunu bu kez sağa tam çevirdim. Vitesimizi geriden çıkartıp biri alıyoruz. Öndeki dubaya çarpmayacak kadar aracımızı öne doğru alıp duruyoruz. Direksiyonumuzu topluyoruz. Bir ve iki tur çevirdik. Şu an direksiyonumuz düz. Tekrar vitesi geriye aldık. Ve şu an parkımız başarılı bir şekilde bir park gerçekleşti. Sadece buradan çıkabilmemiz için bir miktar geri gelmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde halledebiliriz. Geri geldik. Dörtlüyü kapat. Sola sinyali aç. Vitesi bire al. Aynalarını düzelt. Sola sinyalimizi açtık ve çıkar, ayna kontrolüyle beraber çıkabiliriz. Bu parkurun birinci aşaması. Ne gibi hatalar yaparsak kalırız sınavda. Dubalardan herhangi birine çarparsanız sınav sonlanır, biter. Lastiğiniz kaldırıma çarparsa sınav biter, kalırız, yani kalırsınız. Sarı çizginin içinde olmaz da dışında kalırsa yine sınavdan kalırsınız. Sinyalleri yakmayı unutursanız kalırsınız. Bunlar kırmızı hatalar. Sürüşte, parkta herhangi bir, yani bütün bir sürüş boyunca kuralları uygulamanız gerekiyor. Çıkarken dediğim gibi dubayı kurtardık. Sonra sağa doğru tamamen çeviriyoruz. Bu bizim parkurun birinci aşaması olan paralel park videosuydu. Bununla beraber geri kalan parkurun devam videosu gelecektir. Birazdan görüşmek üzere ya da görüşmek üzere.